Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Bu videomuzda (G)I-dle ve Twice'ın etkileşiminden bahsedeceğim. Öncelikle (G)I-dle üyesi Shoa ve Tzuyu yakın arkadaştırlar. Miyeon ve Sana da yakın arkadaştırlar. Geçtiğimiz sene Miyeon, Minnie ve Yuqi bir programa konuk oldu ve programda Twice'ın More and More şarkısını coverladılar. Şimdi o videoya geçelim.
트와이스 선배님 좋아하잖아요.
우린 이제 그만할게.
I know I want it. 입에 발린 소린 이제 그만할게. 'Cause I deserve it, deserve it.
혹시 잠깐 내가 미워지더라도 걱정 안 할게. 'Cause I know you, I know you.
염색, 오. 염색이 너무 좋다.
Geçen sene 2020 GDA Müzik Ödül Töreninde (G)I-dle ve Twice yan yanaydılar. Ödül töreninde bizlere güzel bir samimiyet göstererek sohbet ettiler. Şimdi videoya geçelim. Miyeon M Countdown'da sunucu olarak yer alıyor ve Miyeon ödüle Twice'a verdikten sonra Sana ile birbirlerine sarılıyorlar. Nayeon ile de el sıkışıyorlar. Ayrıca Miyeon Gossip Idle programına Sana konuk olmuştu. Ve programda Sana ile çok güzel vakitler geçirmişlerdi. Şimdi videolara geçelim.
반가워.
넌 뜨거운 태양으로 날 데려가니까. Hey boy, try to give me heart attack. You're my baby, love, get my body rocking. 밤새도록 이 계절에 녹아들게. You're my baby, blue love.
Baby blue.
Miyeon canlı yayında Twice'ın Alcohol Free şarkısını açtı, ardından Sana'nın bölümü geldiği vakit şarkıyı söyleyin, dans etti. Ayrıca özel günlerde veya bayramlarda Shua, Tzuyu ile Miyeon da Sana ile kutluyor. Geçtiğimiz günlerde Kore'de Pepero günüydü. Ve Sana, Pepero gününden önceki geceyi Miyeon ile geçirdiğini söyledi ve Pepero günü için şekerlemeyi tam gece yarısında verdi. Geçtiğimiz zamanlarda Kore'de bir bayram vardı ve bayramı Shua ile Tzuyu birlikte geçirmişti. Kızların güzel arkadaşlıkları beni mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, haberlerin buraya kadardı, sizleri seviyorum, bay bay.